Yıldız abla yok mu? Yok.
Handan gelsene. Yıldız dışarıda.
Ferman abi olanları duydum. Çok üzüldüm. Kemal nasıl?
Sorma. Kemal iyi değil.
Ya nasıl oldu öyle? En son her şey yolundaydı. Bana bir kahve getir. Sütlü olsun.
Ayrıntıları biz de bilmiyoruz. Ama Kemal çok üzgün. Pansiyonda kalıyormuş. Yıldız da ona bakmaya gitti.
Handan.
Ben Ferman abiden öğrendim Yıldız abla burada olduğunuzu. Çok üzüldüm.
Kemal çok kötü Handan. Kimseyi görmek istemiyor. Beni neredeyse kapıya koydu. Çok değişti. Sanki bambaşka biri oldu. Benim de böyle aklım kalacak ama.
Bir de ben deneyeyim.
Olur. Bir de sen dene. Ama bir şey olursa bana haber ver, tamam mı?
Tamam. Sen hiç merak etme Yıldız abla.
Hadi.
Ben de beraber içeriz diye bir şeyler almıştım ama... bakıyorum sen çoktan başlamışsın.
Ne o? Kutlama yapmaya mı geldin?
Hayır. Yanında olmaya. Ne kadar çok acı çektiğini biliyorum çünkü. Geçecek. Yemin ederim geçecek.
Hatta belki bir gün bu günleri hatırlayıp güleceksin. Ben de yaşadım aynısını. Ben de çok acı çektim. Sen beni terk ettiğinde. Affedersin. Niyetim sana bunları hatırlatıp canını yakmak değil. Yani sen ne yaparsan yap benim canımı yakamazsın diyorsun içinden, değil mi? Ama herkes aşıkken aynı acıyı çekiyor. Herkesin kalbi, ruhu paramparça oluyor. Sonra bir gün geçiyor. Acı geçiyor. Ama gerçekten seviyorsan o geçmiyor. Ne kadar nefret etmek istesen de bırakmıyor peşini. Kemal, ben seni hala çok... Bence artık sen daha fazla içme.
Karışma bana.
Tamam. Hadi birazcık uzan. Ben sana içki veririm. Gerçekten karışmayacağım. Sadece öyle bakma. Hadi gel ne olur.
Handan, niye yapıyorsun bunu?
Neyi?
Ben beceriksizin tekiyim. Hiçbir işe yaramazım. Her şeye rağmen niye yanımdasın çocuk?
Çünkü sen Kemal'sin. Benim çocukluğumsun. İlk gençliğimsin. Hayatımsın. Ben sensiz bir anımı bile hatırlamıyorum. Asıl ben sensiz bir hiçim.
Yük olurum sana Handan. Git.
Kemal.
Bahar öyle dedi. Sevmiyormuş artık beni. Bıkmış benden. Kaç kurtar kendini Handan.
Sen benim hayatımda gördüğüm en mükemmel erkeksin. Mertsin. Çalışkansın, cesursun. Sen ekmeğini taştan çıkarırsın. Sen Kemal'sin.
Bahar öyle demiyor. Niye yaptı bunu bana Handan?
O ne yaptıysa kendine yaptı. Seni kaybetti. Seni kaybetmek ne demek? En iyi ben bilirim.
Sevmiyormuş artık beni. Biliyor musun?
Ben seni hala çok seviyorum. Ben seni hiç unutmadım. Ben seni hiç unutamadım.
Kemal? Kemal ne oldu?
Artık bitti. Dayanamıyorum ben. Senin gibi zayıf bir insanı istemiyorum. Senin yükünü taşımak istemiyorum.
Yaşadığım müddetçe birlikte uyandığımız her sabah seni daha çok seveceğim. Karım benim, sevdiğim, baharım, iyi ki varsın, iyi ki benimsin.
Alo Hakan. Evet benim. Gitmiyorum İsviçre'ye. Hı hı. Doğuracağım bu bebeği. Çünkü onun artık bir babası var.
Aşkın.